Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte evdeki bayatlamış keklerinizden harika bir tatlı önerisi paylaşacağım sizlere. Bugünkü tarifimiz kapta çikolata katları olacak. İlk önce muhallebimizi hazırlayacağız. Burada kakaolu bir aslında supangle gibi olacak. İlk önce onu kaplarımıza dizeceğiz. Ardından üzerine kek, daha sonra meyve parçaları ve daha sonra tekrar kek, tekrardan da supanglemizi ekledikten sonra tatlarımızı tamamlayacağız. Şimdi gelin malzemelerimizi sayıp yapım işlemine geçelim. Burada toz şekerim var, pul çikolatam var, kakaom var, mısır nişastam var. Burada bayatlamış olan kekimiz var, bir litre sütümüz var. Bir de aralarına kullanmak için de muz kullandım ama siz evde hangi meyveyi isterseniz de içerisinde kullanabilirsiniz. Ama muz da çok daha lezzetli oluyor. Şimdi gelin tarifimize geçelim. Ocağımın altını açmadan ocağımın içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Daha sonra toz şekerimi ekledim. Mısır nişastamı da ilave ediyorum. Kakaomu da ekledim. Ocağımın altını açıyorum ve kıvam alana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Evet, supanglemiz kıvam almaya başladı. Şimdi içerisine pul çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Onlar eriyene kadar tekrar karıştırıyorum. Pul çikolatalarımız hemen eridi içerisinde. Ocağımın altını kapatıyorum. Ocaktan aldım. iki üç dakika kadar karıştırarak soğutuyoruz. Ardından artık birleştirme aşamasına geçebiliriz. Evet, supanglemi burada soğutmaya başlarken bir yandan da muzlarımı dilimlemek istedim. Hem bir yandan da onu karıştırıp hafifçe soğuturum. Muzlarımın kabuğunu soydum ve bunları şöyle yuvarlak şekilde doğruyorum. Evet, muzlarımı dilimledim. Artık birleştirebilirim tüm malzemeleri. Kaplarımı önüme alıyorum. Kalan keklerimi ben bu şekilde elimle parçalayarak böyle toz haline getirdim. Supanglemizi de karıştırdık. Şimdi şöyle bir kepçe yardımıyla ilk olarak supanglemizden şöyle kaplarımıza pay ediyoruz. Evet, ardından üzerine bayatlamış olan ve parçaladığımız keklerimizi döküyoruz.
Keklerimizi ilave ettikten sonra şöyle ister kenarlara ister ortasına muzlarınızı ekleyebilirsiniz. Ben şöyle kenarlarına eklemeyi tercih ettim. Evet, muzlarımızı ekledikten sonra üzerine tekrar spangle harcımızdan ekliyoruz. Evet, ekledikten sonra şöyle sallayıp biraz daha sonra tezgaha vuracağım iyice otursun diye. Şimdi diğerlerine de aynı işlemi uyguluyorum. Ve şimdi tatlılarımız hazır. İlk önce dışarıda yaklaşık yarım saat kadar beklettikten sonra buzdolabında bir saat kadar dinlendirip servis edebiliriz. Tatlılarımız iyice soğudu, sunuma hazır hale geldi. Keklerimizden şu kadarcık bir parça arttı. Onları da üzerine süs olarak kullanıyorum ben. Ve işte artık tarifimiz hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Atma Değerlendir serimizde yeni bir video ile karşınıza geldik. Diğer seriler için YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.